Tahsin Hocam telefon hattımızda.
Peki.
Tahsin Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Sağ olun, iyi akşamlar. Hocam şampiyon olmak nasıl bir his? <laughs>
<laughs> Ya çok güzel bir his açıkçası yani. Emeklerinin karşılığını alması insanın harika bir duygu. Tüm camianın sorumluluğunu üzerimizde fazlasıyla hissediyorduk. Alnımızın akıyla çıktık bu yarışta. Camianın sevinci, mutluluğu 56 yıl sonra işte üst ligi yakalamış olması. Tabii ki onların coşkusu bizi fazlasıyla mutlu etti.
Hocam vallahi helali hoş olsun. Yani ananızın ak sütü gibi helal diye bir tabir vardır ya.
Sağ olun.
Aynen bu sizin için geçerli. Buyur Gökalp'cim.
Hocam tebrik ediyoruz öncelikle.
Çok teşekkür ederim Gökalp.
Satranç oynar gibi bir ikinci yarı oynadınız. Yani her maç ayrı bir final oldu sizin için de. Adım adım da tırmanarak geldiğiniz şeye kadar bu ikinci yıl şeyin ikinci devresinde sizi en çok zorlayan takım kim oldu hocam?
Tabii ki bu yarışın içinde çok güçlü takımlarla mücadele ettik ama bizi en fazla zorlayan Şanlıurfaspor oldu. Yani onlar çünkü bir ara biz 7'de 7 yapmıştık. Onlar da 7'de 7 yaptı. Biz 8. maçı aldığımızda onlar berabere kaldı. Biz 9'u aldığımızda onlar yenildiğinde bir kırılma oldu. Yoksa onlar bizi çok zorladılar, çok yordular. Biz onları yorduk. Stres seviyesi epey yüksekti. Ama biz bir şeyin farkındaydık. Stresi iyi yönetebilen, safları daha sık tutabilen finale ulaşabilir diye. Sanırım biz daha iyi yönettik o stresi.
Bir psikolojik savaş da verdiniz hocam gerçekten.
Kesinlikle, kesinlikle fazlasıyla.
Yani fiziksel savaşı kazanmak belki nispeten çalışarak kolay ama o fiziksel yani psikolojik savaşı kazanmak gerçekten çok zor. Yani kafa yorgunluğu vücut yorgunluğuna hiç benzemiyor. Erhancığım,
Hocam tebrikler. İkinci yarı hiç mağlup olmadan şampiyon olduğunuz için. 4 beraberliğiniz var.
Çok,
12 galibiyetiniz var.
çok teşekkür ederim Erhan.
Ben yine Çorumspor şampiyon olur demiştim devre arasında. Bu performansı ben de beklemiyordum. <laughs>
<laughs> Ya geçen yıl da aslında Teko Karacabey'de en alttan bir üst sırada almıştım. Orada finali kadar takımı çıkarma şansımız oldu. 2.38 puan ortalamasını yakalamıştık ki olağanüstü bir serüvendi orası da. Ama burada onu da geçtik. 2.48 puan ortalamasını yakaladık. 24 maç takımın başındaydım. Ben 12. hafta başladım. Tabii bunlar açıkçası beni mutlu ediyor yani.
Çorumsporlu taraftarlardan hocam programımızı çok izleyen var. Sağ olsunlar.
Seneye transferlerle alakalı bir şeyler söyleyebilir mi hocamız yazmışlar ama. <laughs>
Şimdi biz başkanla şöyle, başkanımızla beraber sağ olsun kendisi çok büyük emek harcadı. Kendisi Çorumspor'un hem kaptanlığını yaptı hem o şehrin evladı Murat Yıldırım'la beraber takım sezon başında almışlardı. Çok büyük bir şeye atıldılar, serüvene atıldılar sıfırdan. Sağ olsunlar işte onları sonradan destekleyen Sayın Muhsin Dere var, Savunma Bakan Yardımcımız. Hep beraber bana ve takımıma bir çalışma alanında bir konfor yarattılar. Biz sadece takımla odaklandık. Sadece kendi işimize bakma şansımız oldu. Onlara da verdikleri destek için, taraftarımıza da bize verdiği olağanüstü destek için çok teşekkür ediyorum. Tabii ki bu kırılgan bir takımdı. Playoff'lardan dönmüş bir camia daha öncesinde. Ama biz inanıyorduk başaracağımıza. Onları da haftalar ilerledikçe kendimize inandırdık. Olabileceğine inandılar. Sonunda gerçekleştirdik. Tabii ki çıldırdı tüm şehir.
Hocam ayrıca şampiyonluk resminiz de inanılmaz hoşuma gitti. Son yıllarda gördüğüm en karizma şampiyonluk resmiydi. Gerçi yorum olarak da yazdım ama. <laughs>
<laughs> Öyle bir hatıramız olsun istedim açıkçası. O kadar inanıyordum ki o burayı yaklaşık 7 ay öncesinden itibaren saklıyordum yani. Ekibime de söylemiştim. Böyle böyle bir poz vereceğiz diye. O da güzel bir hatıra oldu.
Çok güzel olmuş hocam. Yaratıcı bayağı. <laughs>
Tahsin Hocam, stüdyo konuğumuz Mustafa Kaplan bu hafta. Size de bir soru sormak istiyormuş. Mustafa Hocam buyurun.
Tahsin Hocam, öncelikle ben kutluyorum seni.
Çok sağ ol sevgili hocam.
Ekibini, takımda çok iyi bir takımdı, iyi oyuncular vardı, tecrübeli oyuncular vardı. Yani siz hepiniz beraber bir sezonun yorgunluğunu şampiyon olarak atlattınız. Ben camianızı ve sizleri kutluyorum. Bir kere Çorum şehrini de biliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çorum'la 3. Ligde oynadığımız maçlarımız da vardı. Ben Hacettepe'deyken. O taraftarı da iyi biliyorum. Sizin de bu şampiyonluktaki emeğinizi de biliyorum. Ben sizleri kutluyorum. Bizim Türkiye'de biliyorsunuz bir takım şampiyon yaptığınız zaman hocalarla hemen yollar ayrılır. Siz inşallah gelecek sene devam edersiniz. Gelecek sene devam ediyor musunuz? Onu sormak istiyorum ben.
Sevgili hocam teşekkür ederim güzel duyguların için, destekler için.
Ne demek?
Bu arada yani programdaki arkadaşlar ve izleyenler bilmezler bizim ne kadar samimi bir dostluğumuz, arkadaşlığımız olduğunu.
Evet, evet, evet. Evet.
Çok geçmişe dayanan bir dostluğumuz var. Biz bir iyi niyet şeyi koyduk ortaya karşılıklı. Ama tahmin edersiniz ki Türkiye tüm ülke seçimlere odaklandı. Seçimlerden sonra bir görüşme olacak karşılıklı. Yani iki tarafın da birbirinden memnun olduğunu düşünüyorum. Yani umarım hayırlı olan olsun iki tarafın.
İnşallah.
Ya zaten siz bunu geçen sene, yani ben sizin geçmişinizi de bildiğim için Süper Lig'den de, yani sizin gelecek sene eğer Çorumspor'da devam ettiğiniz zaman ben o takımı bir üst lige daha çıkaracağınızı yürekten inanıyorum. İnşallah da devam edersiniz.
İnşallah hocam, hayırlı olan ne ise o olsun iki taraf için de her zaman onu diliyorum.
İnşallah.
Yani biz görevimize devam edersek, anlaşırsak en iyisini.
Murat Başkan da Gençler Birliği'nde benim oyuncumdu. Ona da buradan Tahsin Hoca'yla anlaş bir yere gönderme diye şimdiden söyleyeyim yani. <laughs>
Murat Yıldırım harika bir karakter.
Evet evet aynen aynen.
Kendi çizgisinde bu sene başka kulübün sahibi olmasına rağmen çok iyi belirledi ki olması gereken de oydu.
Evet.
Yani o dengeleri oturtamasaydık zaten başarılı olabilme şansımız olmazdı. Yani o kuvvetler ayrılığı çok iyi oturtulduğu için biz de işlerimiz iyi yürüdü. Yani onlar tabii ki gerekli çalışmayı Oğuzhan Başkan özellikle ona da bir parantez açıyorum.
Evet.
Gerçekten sıfırdan çok büyük cesaret isteyen bir hareketti kulübü teslim alması. Ama nereden nereye ona da nasip oldu yani takımı 56 yıl sonra bir üst lige çıkarmak.
Evet.
Kendilerine de hayırlı olmasını diliyorum.
Hayırlı olsun.
Tahsin Hocam, şimdi Bursaspor taraftarlardan da bana yazanlar olmuş. Onlar da sizi kutluyorlar. Aynı zamanda Bursaspor'dan oyuncunuz Alper Atış size selam söylüyor. Yine o da sizi kutluyor. Benim iletmemi istedi Tahsin Hoca'ya dedi.
Aleykümselam. Teşekkürler.
Özledik dedi. Ama Çorum sizi bırakmaz herhalde. O yüzden <laughs> hiç karıştırmayayım. <laughs>
Tabii ki ben Bursa şehrinde doğdum. Bursaspor'da oynadım. Antrenörlük yaptım. Ben Bursasporluyum. Benim için çok ayrı bir yeri var. Hayatımda Bursaspor'un olmasını çocuklarıma bırakacağım bir hatıra, bir armağan olarak düşündüğüm için çok istedim o teknik direktörlüğü yapmak. Ya Bursaspor'da umarım bir an önce eski günlerine döner, camia birlikteliği sağlar. Çok büyük bir camiadır. Türk futboluna çok değer katmıştır. Ama ben artık Çorumspor'a odaklanmış vaziyetteyim. Zaten o başarıyı da yakaladık. Umarım bundan sonraki hayatımızda, herkesin hayatında iyi şeyler gerçekleşir.
İnşallah hocam. Gökalp, eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok, ben hocama çok teşekkür ediyorum katıldığı için. Eminim ki bir sürü talebi vardır işte katılmayla ilgili, şeyle ilgili. Çok teşekkür ediyorum hocam. Kırmadın beni. Sağ olasın.
Gökalp'cığım ilk size katıldım yani. Yani onu da söyleyeyim burada.
Sağ ol. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Yani o yüzden sizler de benim için değerlisiniz. Yayın hayatınızda da başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Çok keyifli programlar yapıyorsunuz.
Sağ olasın.
Türk futboluna değer katmaya devam etmenizi diliyorum.
Sizlerin de hocam. Çok teşekkürler.
Sağ olun hocam.
İyi akşamlar diliyorum size.
Ben de teşekkür ederim. İyi akşamlar. Mustafa Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar Tahsin Hocam.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Bizim Tahsin Hoca'yla çok anılarımız var.